Merhaba Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın ikinci açılış gününde çok dalgalı bir Borsa İstanbul gördük. E, rekorlar denendi, rekorlar tazelendi fakat kapanış itibariyle küçük bir eksilik var arkadaşlar. Ekside kapattık, paralel de denilebilir. Ve Borsa İstanbul e, volatil seyreden üç hisseye tedbir getirdi. Bunlardan birincisi Garanti Yatırım Ortaklığı. V B T S kapsamında Garanti Yatırım Ortaklığı paylarını arkadaşlar yedinci ayın beşi iki bin yirmi üçten sekizinci ayın dördü iki bin yirmi üç tarihlerine sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Yani küçük yatırımcıyı aslında fazla etkileyeme, etkilemeyen bir tedbir sistemidir açığa satış ve kredi işlemler. Ee, kimse arkadaşlar bir hissenin yüksekte olduğunu ve bu hissenin düşeceğini öngörerek aldıkları ve sattıkları hisselere açığa satış diyoruz biliyorsunuz. on lirada olan bir hisseyi sekize düşeceğini tahmin ediyorsunuz ve on liradan aracı kurum vasıtasıyla alıp elinizde para olmadan on liradan alıp arkadaşlar sekiz liraya düştüğünde tekrar bu hisseleri alıyorsunuz. on liradan aldıklarınızı ondan satıyorsunuz tabii ki. sekiz liraya düştüğünde de tekrar alıp on liralık aldığınız hisseler yerine aracı kuruma ödüyorsunuz ve aradaki fark kazanmış oluyorsunuz. Kredi işlemlerde keza öyle. Bütün bunlar yapılamayacak. Herkes parası kadar bu hissede yatırım yapacak. İkincisi Vakıf Yatırım Ortaklığı aynı tarihlerde arkadaşlar yedinci ayın beşi ile sekizinci ayın dördü arasında tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecek arkadaşlar. Bu daha ağır bir tedbir sistemi. Yani daha önceki açığa satış, kredi işlem yasağı, brüt takas yasağı, emir paket tedbirleri bu tek işlem yönetimi tedbirinin uygulandığı süre boyunca da devam edecek. Üçüncü hisse Avrupa Yatırım Holding. Avrupa Yatırım Holding de arkadaşlar yedinci ayın beşi ile sekizinci ayın dördü tarihleri arasında internet emir yasağı ile işlem görecek. Bu da daha bir ağır oluyor. Ne demek daha ağır? Çünkü internet emir yasağı ile işlem gören hisseler açığa satış ve kredi işlem yasağı da uygulanır. Brüt takas tedbiri de uygulanır. Emir paketi ve tek fiyat işlem yöntemi tedbirleri de uygulanır. Yani şunu diyebiliriz ki Avrupa Yatırım Holding'e bütün tedbirler neredeyse gelmiş durumda. Avrupa Yatırım Holding ve Vakıf Yatır, Yatırım Ortaklığı'nın işlemlerinde net olarak bir düşüş olacaktır arkadaşlar. Hacimsel olarak işlemsel işlemler düşecektir. Bu net bir şekilde ola, olacaktır. E, V B T S kapsamında bu oynaklıktan dolayı hisselerdeki e, bu tedbirler alınmış gözüküyor. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar hepinize.